Sevgili Turkuaz TV izleyicileri, şu anda basın yayın olaraktan biz bayanlar fuar hakkındaki fikir ve görüşlerimizi sizlerle paylaşacağız. Çok kıymetli ve değerli arkadaşlarımızdan
TR Stone Magazin
TR Stone Magazin Filiz Kasapoğlu ile birlikteyiz. Elbette ki birçok sıkıntıyı biz yıllardır birlikte yaşıyoruz. Birçok fuarda bir araya geldik. Bütün fuarı gezdik. Yurt dışı fuarları olsun, yurt içi fuarları olsun bir araya geldik. Ve birçok şeyleri de yaşadık oralarda.
paylaştık sizlerle.
Paylaştık birlikte. Yurt dışı fuarları da dahil olmak üzere. Yalnız bu seneki 2021 Marble İzmir Fuarı'nın çok büyük etkisi olan pandemiden dolayı katılımcı sayımızdaki azlık, ondan sonra insanların bir şikayetçi olmasının sebeplerinden en başta gelenlerdendir. Lakin ister istemez bazı şeyleri göz ardı ediyoruz. Bunlardan bir tanesi de bu fuarın olup olmayacağına noktasındaydı. Çünkü insanlar istek ve talepleri fuarın olmasıydı. Kimilerinin istekleri ise fuarın olmamasıydı. Sektörde bir çekişme demeyelim de daha doğrusu anlaşmaktaki zorlukların yaşandığını biliyoruz bizler. Ama buna rağmen
Gene de güzel, iyi.
yine de katılımcı arkadaşlarımızı ziyaret ettiğimizde, ziyaretçi arkadaşlarımızla sohbet ettiğimizde fuarın verimli geçtiğini söylemekle birlikte elbette istekleri daha fazlaydı. Lakin hiçbir zaman isteğimizi tam teşekkülü biz gerçekleştiremiyoruz. Bunun sebeplerinden bir tanesi de şey var, hayallerimiz çok fazla.
Çok doğru.
Daha doğrusu talep ve isteklerimiz daha da yüksekti. Bu daha önceki fuarlarda da ve bundan sonraki olacak fuarlarda da hep böyle olacaktır. Çünkü biz insanoğlu galiba şeyiz, daha fazlasını istiyoruz.
Evet, her şeyin daha fazlası. Mesela biraz önce başka birisiyle görüştüğümüzde işte fuar alanının çok uzak olduğunu, eski fuar alanının ama daha önceki yıllarda eski fuar alanının yetmediğini, yeni fuar alanı yapılsın diye 7 sene beklendiğini ve insanlar artık buradan gidelim dediklerinde duyar gibi oluyoruz. Ama çok güzel bir alan geldi. Tamam, uzak ama bu kadar büyük bir alan şehir merkezinde bulmak çok zor. Tabii fuar alanı ben zaten öyle tahmin ediyordum. İnsanlar buraya geçince eskiyi arayacaklar. O sözüme de geldi teminki görüşmedeki arkadaşlarla.
Bazen bu konuda da diyorum ki biz basından birkaç kişiyi sallandırmak mı gerekiyor diyerekten düşünüyorum. Çünkü neden diyeceksin? Hatırlıyorsan o zamanlarda da biz çok yazdık. Fuar alanı değilsin, sektör temsilcileri, sektör istiyor diyerekten.
Aynen, herkes istedi, herkes istedi diye biz de çok yazdık. Yok çadırda kalıyoruz, yok şeyde. Şimdi merkezdeki eski fuar alanı. Tabii ki eski fuar alanı otellere yakın, restoranlara yakın. Yani onun kolaylığı hiçbir yerde yok. Dünyanın hiçbir yerinde yok. Ama yani o kapandı artık. Tekrar eskiye dönmenin bir anlamı da yok. Özlemenin de bir anlamı yok bence.
Burada işte şimdi biz makinacıların standındayız. C holünü bundan sonra galiba buraya tahsis edilecek. O da güzel bir şey.
Daha net değil ama öyle bir şey duyum var tabii.
Daha net değil, tabii ki daha net değil. Öyle bir duyuru var. İnşallah herkesin isteğine göre olur. Ama güzel yerler hep uzakta oluyor. Dünyanın her yerinde bu böyle. İnşallah bundan sonraki fuarlar işte 2022'de de olur. Aşılanma olaylarımız %100'e çok yakın bir şekilde olursa bütün dünyada o zaman çok daha farklı olur. Örneğin mesela Uzak Doğu çok kötü pandemide. Vietnam kapalı, 3 ay kapalı. Yani dolayısıyla Hindistan aynı şekilde. Yani insanlar diyor ki siz bize rehberlik edebilir misiniz Hindistan'daki firmalar? Dergilerimizi gönderdiğimiz firmalar size de geliyordur muhakkak. Yani farklı bir dünyada farklı bir kaos içerisindeyiz. Hani insanlar ne yapacağını şaşırıyor ama
Bence şey var artık yani orta yerde bir belirsizlik olduğu için bu belirsizlikten dolayı sıkıntılarımız mevcut.
sıkıntı oluyor.
Bu sadece bizim sektörümüzde değil, bu diğer sektörler ve tüm dünyada geçerli olan şeyler diye düşünüyorum.
Bütün dünyadaki diğer aynı şekilde katılıyorum Zeliha Hanımcığım, katılıyorum. Ama tabii ki bunlar değişecek, düzelecek. Yani ilk önce sağlık tabii ki. Sağlık olursa her şey daha düzgün olur. Tabii ki ileride yeni teknolojiler değişecek, yenilikler çıkacak. Yani nasıl bir mal doğuyor, büyüyor ve ölüyorsa bizler de sonsuza kadar gitmiyorsak tabii ki bazı şeyler sonlanabilecek ama daha iyileri yerine geleceğini ben umut ediyorum. Ama yeniliklere ve teknolojiye, yani her şeye açık olmamız gerekiyor.
Katılıyorum, tamamen katılıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi baktığımız zaman Filiz Hanım'ın da izah ettiği ve anlattığı gibi dünya genelinde yaşadığımız sıkıntıların vermiş olduğu etkiler İzmir Fuarı'na da sesini duyurdu yani. Orta yere koydu bunların hepsini. Biz inanıyoruz ki bundan sonraki fuarlarımızda daha iyi olacak diye hayallerimiz, düşüncelerimiz ve öngörülerimiz bu şekilde iyi olmasını istiyoruz daha doğrusu.
Daha iyi olur.
Öyle demek daha iyi olacak. Sektör adına her şeyin en iyisini görmek ve bilmek adına ve yarınlarımızı o şekilde düşünmek adına siz izleyicilerin bizi izlemesinden dolayı teşekkür ediyoruz. Buradan Filiz Hanım'a da çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkürler. Ben size çok teşekkür ediyorum beni programınıza kattığınız için. Tüm dinleyicilere de, izleyicilere de çok sevgilerimi, saygılarımı iletiyorum. Her şey daha güzel olacak.
Her şey daha güzel olacak. Biliyoruz biz. Evet, aynen.